Denizde taş saydıran balıkların karın dekolteli elbiseleri, ellerindeki gözü yaşlı sularında açan baby'lerinden göğe dalıyormuşuz gibi düşün. Ağaçların tepesinde tepinirken gözyaşlarımızla Ali. İnanç, bozuk metal dürtüleri olan mekanik değildir. Bir pankart veya slogan uçurtması tamircisinde de satılmaz. Aşk, ağaçların tepesinde tepinirken gözyaşlarımla, yüreğinde sızlayan ürkek bir lavda, ateşte açan cehenneme karşı, su masalına dalıp çıkacakmışın gibi, sesimin ses tellerinden gelen tonu, mektup kuyusunda intihar ediyormuş gibi düşün. Ruhunun mahremiyetine karşı, ellerimde alabora olan bir gemiyi, Kristan Dükü'nün kalbini çıkardığımda, ateşte pişen sevgilim için kızılcık suyu lazım diye hıçkırıyorum. Kalbimin içindeki senle. Ağaçların tepesinde tepinirken gözyaşlarımla, sevgili göz çiçeğim, sevgilim, ağızlarındaki yalanları basan dil bilgisiyle vurmasınlar seni. Gökte bir zürafa duruyor. Üstümüzden fısıldayarak dökülen benekli çocuklarıyla, dil kültürsüz bilgisine karşılık geçtiğinde, parmaklarımla içini bastırıyorum. İçindeki elli dokuzluk kalp gibi. Doğuyorum. Sana, bana, hepimize. On yaş büyüklüğünde batıyormuş gibiyiz. Ağaçların tepesinde kuş çocukların iç sulu ceplerinde tepinirken gözyaşlarımla, gözümün içinde doğum katilin olan Los Angeles ile birinci racı dikiyorum. Sana, bana, eksik hıçkırarak hicretsiz terk edilmiş doğumlarımıza.
Sorma bana ne kadar seviyorsun diye. O kadar işte. Tavanı kadar sokağın ve dibi kadar cehennemin. Ali. Los Angeles'ın okyanus kütüphanelerine şişsiz eksik hıçkıran şiiri ördüğümde.